Merhabalar. Ee, bugünkü konumuz e, elektrikli araçların e, A C şarj istasyonlarının testi. Ee, bunun nasıl yapılacağıyla ilgili biraz e, kısaca bilgi vereceğim. Şimdi bildiğiniz gibi e, bu A C şarj istasyonlarının e, herhangi bir açık ucu yok. Yani bir gerilimi ölçebileceğimiz bir uç söz konusu değil. E, bu durumda e, bizim e, tesis, gerek tesisatlarının testi, gerek topraklamanın testi vesaire, e, bunları nasıl yapacağız? E, araçla e, e, cihaz şarj aleti e, nasıl iletişim kuruyor? Bunların testini e, yapmak nasıl yapacağımıza dair soruların cevabını ver-, vereceğim size. Şimdi e, bunun için e, Fluke e, bir test aleti gele-, geliştirdi. E, şöyle tip bir veya tip iki e, kabloyla beraber e, ölçümleri yapıyoruz. E, bu tarz bir cihazımız var. Cihaz e, bir aracı simüle ediyor. Yani şarj istasyonuna bir araç e, yanaşmış, şarjı yapılıyor gibi test yapıyor. Şarj akımını ayarlıyoruz. Birazdan daha detaylı göstereceğim. E, şarjın tipini belirliyoruz, e, ve diğer testleri yapıyoruz. Şimdi bunları e, adım adım görelim. P P State'te e, bir şarj akımı ayarlıyoruz. E, devre açık on üç amper, yirmi amper, otuz iki amper veya altmış üç amper, bunlardan bir tanesini seçiyoruz. E, bu da e, kontrol pilot dediğimiz e, kısım. Burada da e, şöyle, heh, şöyle daha güzel gözüktü. E, şarjın tipini belirliyoruz. A, e, makine bağlı, e, pardon, araç bağlı değil. B, e, araç bağlı. E, C'de e, araç şarj oluyor, e, fanlar kapalı, fan devre dışı. D'de de araç şarj oluyor, e, fan devrede. E, bu şekilde e, kontrol pilot ayarlıyoruz. E, aslında ilk yapacağımız test şurada çıplak elle dokunarak, e, evet, çıplak elle dokunarak e, P E testi. P E'miz sağlıklı mı değil mi? Buna bastığımız zaman burada ışık yanıyorsa sistem problemli demektir. E, iki tane e, error şeyimiz var, hata butonumuz var. Bu hata butonlarından üstteki kontrol pilotun tabii hata veriyor. E, kontrol Blokta araçla e, şarj istasyonu arasına açık devre veriyorsunuz. E, bu durumda şarj istasyonu ne yapıyor? Sistemi kapatıyor mu? Devreyi kesiyor mu? Onu gözlemliyorsunuz. E, alttakinde de e, bir toprak hatası veriyorsunuz. E, sisteme toprak hatası verdiğinizde, yani topraklamayı açık devre haline getirdiğinizde yine şarj istasyonunun te- tepkisine bakıyorsunuz. Burada da e, L bir, L iki, L üç faz, e, nötr ve toprak e, çıkışları var. Buradan e, bağlantılarımızı yapıyoruz. İstiyorsak tesisat test cihazı, istiyorsak multimetre. Onlarla e, ölçümlerimizi ka-, e, gerçekleştiriyoruz ve şuradaki, şurada üç tane ledimiz var. E, eğer ki enerji varsa hatta, e, L bir, L iki, L üç yanıyor. Tabii ki e, sistem tek fazlıysa sadece L bir yanmakta. E, bir noktamız daha var. Buradan bakayım, göstermeye çalışacağım. E, açımız ne kadar uygun. Heh. Şurada iki tane daha, e, şeyimiz var, noktamız var. Buradan da, e, bir skopmetre bağlayıp, e, haberleşme araçla, e, şarj cihazı arasındaki haberleşmenin, e, sağlıklı olup olmadığını, veri yollarının, e, sağlıklı çalışıp çalışmadığını, e, kontrol edebiliyoruz. Yani bir, e, bir nevi adaptörümüz, zaten adı da üzerinde şarj istasyonu, e, test adaptörü. E, bu adaptör vasıtasıyla da A C şarj istasyonlarımızı, e, diğer ekipmanlarımızı bağlayarak gerek tesisat test cihazı, gerek multimetre, gerek skopmetre, e, A C şarj istasyonunun sağlıklı çalışıp çalışmadığını kontrol edebiliyoruz.